Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming yepyeni bir bölümü daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Kar yağdı, kar, kar. Eyvah eyvah, kar yağdı, kar. Ve Erkut. Evet Erkut, bugün benim can dostum, can dostum sensin, konuşamadım. Bugün işte kar küreyeceğiz. Bu kadar yani. Birkaç gün yani şöyle bir on bölüm boyunca falan ortalama kar küreyeceğiz diye tahmin ediyorum. Şimdi ölüm ha oraya girmek. Zaten küçük bir traktör de giriyor. Ama çıkmak bir o, bir o, bir o kadar zor. Lan. Ben işte elimi debriyajdan çektim. Debriyajım benim canım debriyajım. Ne oldu ya? Çıkmıyor lan. Oha oha oha. Arkadaşlar bence dışarıdan sürsek daha eğlenceli olur. Evet arkadaşlar şimdi başladık. Oo, aldı bile askıyı. Kaldırırız biz de. İkinci taktiği deneriz. Şimdi benim burada planımda iki tane taktik var. İkinci taktik de bu. Yani döndüreceğiz. Döndürüp kullanacağız. İşte iyi ki pistonunu aldık. Pistonunu almasaydık ileri ileri o. Şimdi buradan geri geriye süreceğiz, gideceğiz. Bence düz. Şöyle hemen geri geri dönelim. Bir yandan da şunu indirelim de.
Aa niye tutmadı yer? İyice mi indirmek lazım? Az önce çıktı traktör askıya alınacak değil mi? Ama zaten askıya alınmış. O zaman var ya biz şu küreğin bir ucunu şu tarafa doğru döndürelim. Piston yardımıyla. Dur tarlaya doğru döndürmeyek. Allah Allah, bunu niye çekmiyor ki? Acaba bayır aşağı olduğu için mi? İşte biz şuraya şuraya bir açak hafif hafif. Olmadı bir tur daha atarız. Traktörün arkası yere değmiyor yani. Traktör nadir zıplıyor bir bakın hele ya. Bizim oraya doğru şöyle hafif kar yoldayız da yol, bizim amacımız lan yollar açmak. Bizim oraya yani azıcık kar gitse bizim oradan T yedi çıkar. Erkunt'ta çıktığına göre gerek yok. Gidek bir tur daha atak. Şöyle geri geri har har hur har hur gelelim. Nadir zıplıyor görüyorsunuz mu ya? Traktör yerinden yani gidiyor. Ha işte evet. Tam bir altıda gidiyoruz da o da güçlü gitsin diye. Neden çok benzin yer. Ha, Erkunt idare ediyor şu anda. Bence Erkunt'la devam edelim. İlla T yedi isterseniz T yedi getiririm yani. Sağlara indiririz. Şimdi bildiğim yollardan yolları açacağım. Bildiğim yerlerden şöyle hafif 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 açacağım. Traktör çıkmıyor mu lan? Şuraya uyumuş.
Bizim yolumuzu açsın şöyle. Yani tır yolu zaten değil. Traktör yolu. Traktör küçük bir alet olduğu için. Bir tur daha geliriz. Biz acaba biraz yanlış mı gidiyoruz? Dönmüyor şu anda traktör. Ama şu tarafa doğru dönüyoruz. Sağ tarafa doğru. Şu anda açıyor yine Derhunt. Yani iyi. Şuradan yine pulu indirelim. Pulu dedim var ya, kar küreme aletine küreye pulu dedim az önce. Keşke orada kalmasaydı da bizim için birazcık iyi olsaydı. Şöyle şu ağacın oraya doğru götüreyim, bırakayım orada karın yığınını. Video dışında herhalde yaparım arkadaşlar. Çünkü böyle giderse bu iş bitmez yani. Buraya hiç biçimli olmadığı için şöyle kalıyor kar. Ama benim için önemli olan yer tarlayın orası. Ya gerçekten var ya, traktör batacak yani, öyle diyeyim. Şu toprağı bir eşse ya batar belki. Abi bitmiyor, bitmiyor, gitmiyor traktör. Ben de Hollanda'da çarpmak istemiyorum.
Ama mecbur olsa da çağırtacağız yani. Kayıyor kayıyor vallahi gidiyor. Şöyle bir gidelim. Geri indirek. Yine atma sağa sola. Şöyle geri geri gideceğiz ya. Şuna göre bir zorlanıyorum. Yani traktör bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Var ya bir tane kepçemiz olsun. Şimdi de burayı bence açtıydık. Geriye doğru yolladık. Geri ve geri vitesi taktık. Burası var ya çok saçma bir şekilde yapmıyor. Ya buraya kar yağacağını bilmiyor mu burayı yapan, bu yolları yapan kişi. Şimdi bu arada ben hazırdan açtığım için hani ben bir şey yapmıyorum kesinlikle. Hani şu anda traktörün haline bakarsak traktör yırtınıyor yani. Şöyle sıyırsın. Gerekirse şuradan tarladan da geçer. Sıkıntı değil o. Şu otların üzerinden. Beni geçtirtmiyor. Bu otların bile üzerinden geçtirtmiyor yani traktör. Ya çok şey yani sıkıntı. Baksanıza şurada biriken bir andaki ara. Çünkü çok fazla kar var. Yana doğru sıyırttırıyorum. O bile işlemiyor yani. Koskocaman traktörü yani depretmiyor yani.
İşte bizim yolları açacağım. Böyle bırakırım ya. Bir daha belki hiç açmayız. Ama bak bilmiyorum ama baksana da şuraya yani ya. Vites, yükle, vites yükselttikçe hızlanıyor. Ama hızlandıkça da depmeye başlıyor. Deptikçe de yani zorlaştırıyor traktör sürmeyi. Şuraya dönek. Zaten süremiz de kısalıyor. Yok ya, biz bir dahaki videoda T yediyi indirelim sahnelere. Şöyle Erkunt gerçekten bayağı zorlanıyor. Tamam belki benim de şoförlüğüm hatalı olabilir ama Erkunt hiçbir şey yapamıyor. E tamam şimdi traktör aşırı güçlü bir traktör değil yani yüz beygir olabilir ama yani insan bir şey de bekliyor yani. Şimdi bir güç de bekliyor yani. beş yüz altı yüz bin lira verip bir tane Erkunt alacağım. Yani bir tane traktör alırım, farklı bir traktör. Şuna bak, depe depe gidiyor. Depsin bakayım, sen videonun bitmesine yaklaştık. Şunu da söndürek. Şimdi traktörün pozuyla videoyu bitirelim. Buraya bir yol yaptık arkadaşlar, zaten gördünüz. Arkadaşlar bu tarz videonun devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, seviyorsunuz, bay bay.